Hadi be, uyanık adammış. Lan! Lan bu ne? Oha! Adam yanıma çıkmış. Bomba attı ama işlemedi. Oynayın dostum. Hadi. Bir bomba daha deneyebilir. Bak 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 bak. Tezgaha bak. Orada pis pis bekliyorlar. Oynadılar. Hop! İkisini birden. <laughs> Görüş açısı üstünlüğü ve dinamik Uzi hareketleriyle kolay bir şekilde aldık. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüyle birlikteyiz. Şu anda etkinlik alanına indik ve benden önce çok güzel inen birisi var. Allah'tan buradan bir giriş varmış. Hemen girdik. Uzi. Ver bakalım. O uyanık arkadaşı bir hemen almak istiyorum. Arka tarafa da inenler oldu. Yanıma da inenler oldu. Bunu geçirmem. Arkamdaki... Lan! Beni yumruklamayı oynadı ama aldım. İçeridekinin izini biraz kaybettim ama sıkıntı yok. Ses var en azından. Oo, üst katta birisini aldılar. Hop. Bak burada lan seni ne ara vurdular? Bak adamı başkası baydı, hemen kendi de vazgeçti oyundan. Heyecandan duvarı taradım. Başka adamlar olduğunu düşünüp. Tamam. Ana bina temiz şimdilik, güzel. Hani yukarı çıksak mı yoksa temizlesek mi burayı? Tam şey yapamadım ama yukarı çıkmayacağım ya. Yukarının bir numarası yok hani. Sadece titan şırıngası veriyor. O da bir şeye yaramıyor zaten. O yüzden hemen daha fazla kill sloganıyla şu binaya doğru bir oynadım. Evet, içeri dolu. Beklediğimiz gibi. Üstte birisi var. Hadi dostum. Bak. Tamam. Güzel. Geçtiği yer iyi. Tamam, seni aldım. Ama işte dışarıdan oynayanlar da var. Biz sakinleşelim. Şurada vektörün uzatılmışı varsa özellikle var ya, şahane olur da yokmuş. Binamızda adam var. Bak bak bak, loot keyfi yapıyor. Tuttun mu? Hadi be, uyanık adammış. Lan! Lan bu ne? Oha! Adam yanıma çıkmış. Bomba attı ama işlemedi. Oynayın dostum. Hadi. Bir bomba daha deneyebilir. Bak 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 bak. Tezgaha bak. Orada pis pis bekliyorlar. Oynadılar.
Hop! İkisini birden. <laughs> Görüş açısı üstünlüğü ve dinamik Uzi hareketleriyle kolay bir şekilde aldık ve 6 kill'deyiz. Gayet güzel. Şurada bir loot'umuzu düzeltelim. Canımızı basalım. Diğer adamlara da sıra gelir. 6 kill gayet iyi zaten şu anda. Hani ölsek de sorun yok. Evet. Yakında bir Victor Reis geliyor. Gel dostum, gel gel gel. <laughs> Ya bu Victor'lar da özel mi acaba bu olay? Hani kendileri kasıtlı olarak mı seçiyor bu Victor şeyini? Hepsi aynı olur mu ya? Kopya gibi aynı. Evet. 7 kill'deyiz ve vurabileceğimiz 7 kişi daha var. Şöyle istasyon binasına doğru yaklaşıyorum. Bak şimdi buradan çatışma sesleri geliyordu. İlla ki bir bomba patladı, birisi de sıktı arkamdan. Bana sıkan ne alakaydı? Onu anlamadım ha. Şöyle bir karşıya geçeceğim hemen. Lan yukarıdaymış. Tamam. Ortada dolanıyor şu an. Uca geldi. Ve tahminimce bu bombayı tutacak. Yok. Hafif uyanık. Ama yeterince değil. Bak. Lan! Arada kaldım. Çok pis arada kaldım. Allah'tan karşıdaki hani çok fazla uyanık değil. Karşıdakinden şimdilik sıkıntı yok. Arkamda geliyor. Tamam, bunu aldım. Bak aşağıdaki de rahat durmuyor. Bir de ayrı yani bunlar. Takım gibi oynuyorlar üstüme. He, bak. Karşı köprüde benim olduğum yerin simetrisinde bekliyor şu an. Ama hangi amaçla bekliyor? Hadi be. Bak orada bazı killer kaçıyor. O yüzden farklı bir açıdan oynamam gerek. Arkamdan da sesler geliyordu. Hani buradan o yüzden çıkmadım. Ama artık çıkıyorum. Adam sayısı da yine her zamanki gibi değişmiyor. Hani vur vur bitmiyor diyorlar ya. Aynı öyle bir olay var şu an. Ah be, şunun üstüne çıksam güzel olacaktı da. Tamam bak bu da iyi. Şöyle kenardan dolanabiliyoruz ya. Aha. Birini aldım. Tamam bu da yeterli şu an. Bunu bir çekeceğim. Sürekli artıyorlar çünkü.
Geçen videodaki gibi bir banlık bir vuruş gelir mi acaba sisin içinden? Gelmez. O milyonda bir olacak bir olaydı çünkü. Aha. Oğlum sen o özelliği o kadar dengesiz kullanırsan ölürsün böyle. Dur bir de gıcıklığına şöyle yumruklayayım. <laughs> Bu şimdi kontrolsüz bir şekilde üstüme dalacak arkadaşını yumrukladığım için. Gel dostum gel. Ben işlerimi tamamladım. Lootumu da yaptım. Bu kadar korkak oynama. Lan! Vurdu biraz. Seni de yumruklayacağım. <laughs> Oo bir dakika. Bunlar havadan inecek yalnız ha. Burası alanda değil mi? Yok hani değilmiş de. Ucuyla alanda değil. Buradan bence hemen topuklayalım. Vallahi topuklayalım. Yoksa biz yumruğu yiyeceğiz. Gidelim gidelim. Ama buradan bir hani şok falan atsak iyi olur muydu? Olur da yani bir şokumuz falan olsa gayet güzel olurdu. Geri dönsem mi acaba ya? Şimdi pişman oldum var ya. Bence dönelim. Bu ne lan? Oha! Gerçek adam. Lan nereden çıktın sen? Ne alaka? Aa, az kalsın gidiyorduk ha. Olaya bak. Ben şu modun içine gideceğim, tekrardan bir şok cihazı bulacağım. Şok cihazı olmadan oynanmıyor bu oyun. Evet, şöyle sinsi sinsi tekrardan bölgeye geldim. Hani arkamdan da bir takım sesler geliyor. Modun içinde de hala 3 kişi var. Önce şu arkadaki sese bir oynayacağım. Lan adam önümde. Öldük. Lan yapma bunu. Gel öyle. Bak gene aynı adam. Oğlum sen bu sefer yumruğu hak ettin ha. Adamı vuruyorum vuruyorum kaldırıyorlar ya. Ne pis bir adamsın lan. Çık lan oyundan. Olaya bak. Şimdi burada da ses var. Ses yaptık artık. Moda da gidilmez. Tam arada kaldık yani. O zaman enerjiyi basalım. Bölgeyi terk edelim artık. Yapacak bir şey yok. Bunu acaba şu kaldırma yerinden mi kaldırdılar acaba şu bölgeden? Hani oradan uçup anca gelebilir diyeceğim. Bak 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 arkadaşlar orada. Bak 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 burayı kesiyorlar bir de. Orada bir AFK'ları var. <laughs> Bayıldı son anda ama hareketlendi de. Lan adama bak, dojmatik çıktı.
Onun önünde bir engel vardı büyük ihtimalle. Ben onu o yüzden vuramadım da. Tamam, güzel. Bedavadan bir kill daha aldık. Ama doğru çözümledik yani. Bu az önce vurduğumuz buradan kaldırılmış. Şimdi o bölgeyi oynayıp son adamı da vurmayı planlıyorum. Ondan sonra rahatız. Bak adam orada. Bir dakika, bir dakika. İçeri geçenle farklı kişiler bunlar. Tamam, işimiz kolay gibi duruyor şimdilik. Bak bak bak, loot keyfi yapıyor orada. Oğlum yukarıdaki arkadaşınla çatışıyorum. Sen burada loot yapıyorsun. Ne ayaksın lan? Karşıya geçer mi? Geçti bile. Aynen öyle dostum. Sen onu aşağı katta kaldır. Ben hemen geliyorum. Bak şimdi. Aklı gidecek. Temiz. Evet. Şöyle 16 kill'deyiz. Arabamızı alalım. Adam aramaya devam edelim. Evet. Alan karşıda. Ve hani bizim bir köprü geçişimiz var. Hani bakacağım köprü tarafı eğer sıkıntılıysa. Bu ne lan? Oha! Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne alaka ya? Adama bak, tezgahı açmış piknik yapıyor burada. Bak bak bak, bir de arabaya bindi. Oğlum ne ayaksın lan? Bak bak bak. Manzaraya karşı adam. Rahatlığa bak ya. Bir de arabaya binip hani geri kaçıyor. Yani dursa çatışsa falan tamam neyse de. Bir de arabaya binip kaçmayı yani düşünüyor. Böyle bir şey yapabileceğini zannediyor. Helal olsun vallahi. MG3 mü? Oha. Bu nasıl loot ya? Bu moddan son çıkan adam herhalde ha. Veyahut da moddan çıkan adama çıkan adam bu. Al al al. Hemen mermileri al da bu tekrar gelir mi? Gelemez herhalde. Mod dışında ölünce geri kalkılabiliyor mu? Bak ben ölmedim. Geri kalkma hakkım yok. Tamam, demek ki gelinmiyor. Güzel. Loot'u gayet güzelmiş. Gidelim valla. Yol üstü gayet güzel yolluklarımızı aldık. 19 kill'deyiz. Ama hani bu adamı görmeden önce dediğim gibi karşıya geçmesi bayağı problem. Hani büyük ihtimalle tekneyle geçeriz ya. Aynen aynen, tekneyle geçeriz. Hiç yani bu kadar kili riske atmaya gerek yok. Burada bir buggy var. Şüpheli. Tamam, sıkıntı yok ya. Aynen aynen. Biz şuradan buggy'mizi alalım ve karşıya geçelim.
Aslında bak tren hattıyla da karşıya geçiliyormuş da o çok dışarıdan gidiyor. O bizi sıkıntıya sokar. Biz şuradan riske girmeden karşıya geçelim. Evet, karşıya geldim. Arabamı da aldım ve alan iyice küçüldü ve hani küçüldüğü yer gayet sıkıntılı bir yer. Yük merkezi var. Hemen onun yanında da köprü çıkışı var. Hani yük merkezinde dursan ayrı sıkıntı. Bak burada da bir araba takla atmış durmuş. Hani şu an nerede duracağıma hala karar veremedim. Adam sayısı da fazla. Hani bak yük merkezine girsek çıkamayabiliriz. Böyle bir ihtimal var. Burada da birini yemişler. Şimdilik şöyle bir duracağım ya. Fazla uzun sürmeyecek bu duruş. Sadece şurayı bir kontrol etmek için. Aha, adam var. Ve büyük ihtimalle de keskin kullanıyor. Ya burada yani bu adam sayısıyla var ya, burada kesinlikle durulmaz. Özellikle şöyle köprü pususu lezzetinde bir şeyler yapabilirsek daha iyi olur gibi duruyor. Aynen bak şu köprüden ekmeğimize bakabiliriz aslında. Şu tepeyi alan var mıdır? Büyük ihtimalle buralara birileri gelip yatmıştır ama yine de gelip şöyle bir bakayım dedim. Aha! Lan gerçek ha. Ya böyle bir şey yani mümkün değil dediğim gibi. Buranın temiz olması mümkün değil ya. Bak bak bak. Hayırdır oğlum? Ekürleri var mı? Bak şu. Oğlum göster hadi lan, uzatma. Hadi. Bak ya. Hareketleri gördünüz mü? Adam şansa ölmüyor. Muhsin sesi var, köprüde olay var. En sevdiğim. Şurayı alacağım. Bak burası şahane. Hatta fazla içeri girmeden şöyle. Acaba köprünün üstünde mi? Şimdi herkeste A var ya. Aha. Bak silah sesi oradan geliyor. Bana sıkıyor lan adam. Olaya bak. Ben de bu kime sıkıyor diyorum. Tak tak. Bayılacak mı? Bak A. Uyanık ha, adam uyanık. Ayağını görüyorum. Sıkıntı yok. Dostum seni alacağım ya. Bayağı hareketli. Aslında yaptığım hareket de riskli yani. Arkamdan birileri gelebilir. Adam hareketli. Ama onu orada durdurmazlar. Yerler onu bence. Hala orada.
Senin anlayacağın değil bu dostum. Bir de şöyle ayaktan yese var ya. Akıllı oynuyor. Bu, yani alan küçücük. Oha bir dakika. Bu ne lan? Lan bu nasıl alan? Öldük biz. Biz öldük ya, haberimiz yok. Vallahi öldük ha. Karşıya geçecek bir araç da yok. Vasıta da yok. Eyvah. Bu adam beni vurmadan bırakır mı? Bence ben bu adamı vururum. Var mı lan öyle? Bir dakika. Yedim, bir yerden yedim. Dur şurada. Ayaktan yemeyeceğim bir yerde duracağım. Birisi bana fena bir şey sıktı ha. Susturucuyla attı. Hani burada kurtulsam bile oyun köprüde kapanmadıktan sonra büyük ihtimalle ölürüm. Aha! Lan! Tekne geliyor. Oo! Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ah be, biraz daha erken davransaydım alırdım onu. Bir dakika, bir dakika. Orada çarşı iyice karıştı. Bak bunu aldım. Aldım, hadi seni aldım. Hadi. Lan adamdaki bala bak. Bak ya. Alan da çok rezalet bir yerde. Lan şansımıza bak. Hadi. Gayet güzel. Köprünün üstünde gayet iyi bir yerdeyim şu anda. Ve hani oyunu %99 aldık. Sağlı sollu çatışmalar dönüyor. Bak şu köprüden birilerini eksiltirsem, şeyden, evden, soldaki evden birilerini eksiltirsem. Ah be, yapma ya. Silah tam sıkıntılı çalışacağı yeri buldu. Soldan kaçanı gördüm. Dostum senin kurtuluşun yok ya. Sen istediğin kadar o ağı kullanarak git. Sen öldün. Senin oyunun burada biter. Bay bay. Yerim şu an gayet iyi. Oyundaki en iyi yere sahibim. Ama bundan sonraki alan çok kritik. Ya bana verir ya onlara verir. Kime verirse o kazanır. Bak şu eve bayarsam eğer bir şeyler yapma şansım var hala. Tamam. O orada. Sağdakilere kesinlikle ateş etmeyeceğim. Onlar zaten sürekli açığa düşme ihtimalinde. Bak evi baydım. Soldaki geçmek zorunda. Bak hareketlendi.
Hadi hadi. Lan bir mermi. İnşallah yetişemezsin dostum. Yetişirse sıkıntı çünkü. Lan ne kadar zorladılar. Bak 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 bak, turboyla geçiyor. Hadi be, cam basıp da geçti oraya. Tamam, en azından yakın cepheyi almam lazım. Buradan ineceğim oyunu garanti altına almak için. Özellikle şu evin çatısına çıkarsam var ya, bak şu kulübenin çatısına çıkarsam bu oyun bizim gibi duruyor. Ah be. Bu sıkıntı işte bak. Tamam, dışarıda bekleyeceğim şimdilik. Hani bomba da gelebilir oraya. Çatıda arkadaşını kaldırıyor, güzel. Bu ne lan? Bak ya. Şurada bekleyeceğim bak. Bura gayet güzel. Ya şu pet bir uzaklaşsın artık. Tamam, o onlarla ilgilenirken bence avlayabilirim. Ya alan her defasında niye adamlara veriyor ki? Hadi vurun artık şunları. Gördü beni. Birini baydım. Ötekini de baydım. O evi benim almam lazım. Hızlı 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 çabuk. Son 3 kişi. Lan hiçbir bir şey yapamadınız o adamlara. Bayağı bir sıkıntıdayım şu anda. O acaba nereye geçti? Lan var ya, hiç kimseyi vuramamış ki bunlar burada. Resmen batırmışlar oyunu. Soldaki adam mı yoksa loot mu? Loot. Bak işler şu anda bayağı bir sıkıntıya girdi. Hani büyük ihtimalle de arkamdan dolanıyorlar. Dolanıyorlarsa da beni alırlar. O yüzden hemen içeri gireceğim. Burası daha güvenli. Bayağı bir sıkıntılı şu anda. Bak. Tamam, biri hala açıkta. Gördüm yerini de. Orası alanda dostum. Senin sıkmana da gerek yoktu bana ama soldakiler önemli benim için. Solda pusan birileri var. Aslında yukarıdan mermi de çekmem lazım. Soldan hiçbir hareket yok. En ufak bir hareket yok. Yo bir dakika, bunlar beraber geliyor oradan. Tamam, birini aldım. Lan! Vay! Lan böyle bir şey yok. Adama bak ya. Bomba atıyor. Ama işlemez dostum o bomba. Kapıyı kapat. Tamam. Şimdi avucumdasın. O duvarın arkasında değil mi o? Yaktım çıranızı dostum. Bak. Şu bombayla ağacı alacağımı düşünüyorum.
Yok, o bomba çalışmadı ağaca. İşte şimdi bittiğimiz andır. Bir dakika var. Arkadaki pusucuyu bekleyemem. Hemen şuraya bir bomba sallayacağım. Patladılar. İkisi birden bayıldı mı? Hayır. Bak bu olmadı işte. Tamam. Onlar bitti. Sadece arkamdaki pusucu kaldı. Heh. Alan bende dostum. İstediğini yap hadi. Şimdi bittin sen. Şu adrenalimizi bir basalım. Sakin olalım. Sadece son bir kişi. Hala orada olup olmadığını bir denetleyeceğim. Bak bunun işi belli olmaz ha. Bu geçti büyük ihtimalle yandan. Çok sağlam bir pusucu. Ve her an bir yerden sıkabilir. Ben alana geçeyim. Şu yeleği de alalım. Bak lan ne pis bir herif. Bak alan dışında bile. Yürü lan. Lan ne pis bir herifmiş be. Yeminle var ya az kalsın maçımız gidiyordu. 27 kill boşa gidiyordu. Söke söke aldığımız bir maç oldu yine. Kalp krizi geçiriyorum her zamanki gibi. 27 kill ama işte gördüğünüz gibi ne kadar zorlandık. Önde iki kişilik ayrı bir takım, arkadaki tek kişi falan. Yani köprüden geldik, bayağı iyi aldık ya. Bayağı iyi aldık. Sonuçlara bakalım, kapanışı yapalım. Evet arkadaşlar, 27 kill, 4536 hasar ve tam yarım saat sürmüş maçımız. Yarım saat burada resmen ter döktük. O yani köprüden gelişimiz, eve girişimiz, ondan sonra o öndeki iki pusucu, arkadaki bir pusucu, evdeki iki kişi. Hepsini tek tek aldık ve maçımız win. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.